Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen işkembe çorbası tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifime başlamadan önce tam da bu aşamada belirtmek istiyorum. Kendi temizlemiş olduğum işkembeyi kullanacağım. Eğer hazır işkembe kullanacaksanız 1 saat kadar sirkeli suda beklettikten sonra iyice tuzla ovun. Daha sonra 15 dakika kadar düdüklüde kaynatın. Eğer istediğiniz yumuşaklığa geldiyse bu şekilde doğrama aşamasına geçin. İlk olarak işkembeleri bu şekilde küçük küçük doğruyorum. İsterseniz daha küçük veya daha da büyük büyük doğrayabilirsiniz. Bu arada benim kullanmış olduğum işkembe koyun işkembesidir. Ayrıca işkembe nasıl temizlenir adlı videoya da kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde doğramaya devam ediyorum. Hepsini doğradıktan sonra haşlamış olduğum suya tekrardan geri alıyorum. Bu arada ben işkemi 1,5 litre kadar suyun içerisinde haşladım. Eğer gerekiyorsa tekrardan kaynar su eklemesi yapabilirsiniz. Çorbanızın yoğunluğuna göre, işkembenin pişme oranına göre suyunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben ilk etapta çok fazla aşırı su kullanmıyorum. İşkembeyi ekledikten sonra ocağımın altını kıstım. Yavaş yavaş kaynamaya bırakıyorum. Bu arada terbiyesini hazırlıyorum. 1 su bardağı kadar yoğurt, yarım limon suyu. Limonum küçüktü. Çok fazla büyük kullanırsanız fazla gelebilir. 2 diş sarımsak, 1 adet yumurta ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile iyice karıştırıyorum. Bu aşama çok önemli. Kesinlikle topak kalmaması gerekiyor. O yüzden iyice çırpmanız gerekiyor. İyice çırptıktan sonra kenarda bekleyen 2 yemek kaşığı kadar unu azar azar ekleyerek çırpmaya devam ediyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Unu azar azar ekleyerek topaklanma kalmayıncaya kadar güzelce karıştırdım. Bir bardak kadar işkembe suyundan yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyorum. Bu çorbanızın kesilmesini engelleyecek. Bu aşamaya lütfen dikkat edin. İyice karıştırıyorum. Çorbamın terbiyesini hazırladım. Bu arada işkembe de yavaş yavaş kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Hazırladığım terbiyeyi yavaş yavaş döküyorum. Döktükten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Kaynama aşamasına gelinceye kadar tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmıyorum. Yoğurtlu çorbalarda kesilme ihtimali olduğu için kaynayıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Kaynamaya başladıktan sonra dilerseniz bu aşamada tuz eklemesi yapabilirsiniz. Tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar kullandım. Dediğim gibi sizler kendi çorbanızın yoğunluğuna göre, damak tadınıza göre tatlandırabilirsiniz. Çorbam istediğim yoğunluğa geldi. Göz kararı olacak şekilde tuzumu ekliyorum. Çorbam kısık ateşte kaynamaya devam ederken bu arada ben de soslarını hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı kadar tereyağını eritiyorum. İçerisine yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar pul biber ekleyip yakıyorum.
Pul biberi ekledikten sonra şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Hemen hızlı bir şekilde çorbanın servisine geçiyorum. Bu arada bir yandan ben ekşili sarımsaklı bir sos daha hazırladım. 2 diş sarımsağı ezdikten sonra 1 yemek kaşığı kadar elma sirkesi, 2 yemek kaşığı kadar da limon suyunu karıştırdım. O şekilde kullanıyorum. Eğer çorbanın limonu ve sosu eksik gelirse, isterseniz ilk aşamada limon suyunu biraz daha az kullanabilirsiniz. Soslama aşamasında herkes kendi damak tadına göre ayarlayabilir. Ekşi seven daha ekşi yapabilir. Daha az ekşili seven de daha az ekşili olarak tüketebilir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.